Ağustos 2024'te Ayvalık, Badavut kumsalında gördüğüm bilgi panosunda, kum zambakları doğal yetişme alanı yazıyordu. Panodaki yazılanları okuduktan sonra bu kumsal alanı boydan boya dolaştım ama bir tane bile kum zambağı göremedim. Kendi kendime yazın bu sıcağında kum zambakları çoktan dönemsel yaşamını yitirmiştir diye düşündüm ve bunları canlı görebilmek için bu bölgeye mutlaka 2025 bahar ayında gelmem gerektiğine karar verdim. 2024 Ağustos'unda bu tabloda madde madde yazılanların aksini, kara taşıtları ile kumsala girildiğini, kumsala hayvan sokulduğunu, kumsalda ateş yakıldığını, şemsiye ve şezlonglar ile çadırları bu koruma alanına koydukları gibi çöplerini de bıraktıklarını gördüm. 16 Nisan 2025'te Ayvalık, Badavut, Kum Zambakları Koruma Alanı'nda insan eliyle doğaya nasıl zarar verildiğini fotoğraf ve video ile kayda aldım.
Ayvalık ilçesi Badavut mahallesindeyim. Geçen yıl çok merak etmiştim. Burada kum zambaklarının varlığından haber veren bir tabela görmüştüm. Ve bugün sabah bu alana gelmeye niyetlendim. Çünkü tam da bu mevsim kum zambaklarını görebileceğim bir mevsim olduğuna inanarak buldum. Her birini tek tek çektim. Ama bir alana geldim ki şimdi gördüğünüz gibi koruma altına alınmış olan kum zambaklarını maalesef bir ona yurttaş mı desem, insanlık dışı yaratık mı desem bilemiyorum. Bakın, gördünüz mü nasıl zarar vermiş, sökmüş ve böylece burayı bırakmış. Buradaki şu tahta oysa ki onun korunağıydı. Perme perişan etmiş. Şimdi becerebildiğim kadar bu kum zambağı soğanlarını dikeceğim. Umarım çıkarlar.
18 Nisan 2025 Cumartesi. Cumartesi günü çöpleri toplamak için alana gittim ama o alanda daha önce görmediklerimi gördüm. Çok şaşırdım, çok üzüldüm. Bakınız, ne gördüm. Kum zambakları koruma alanına araçların kumsala girmemesi için toprak yollardan yalnız bir tanesinin girişinde kaya parçaları konulmuş ama diğer toprak yolların girişine barikat konulmamıştı. Bugün gittiğimde insanların araçlarını kumsala park ettiğini, karavanlarını denizin kıyısına kadar yanaştırdığını ve deniz kıyısına çadır kurduklarını gördüm. Oysaki, kum zambakları koruma alanında bulunan tabelada, kum zambakları doğal yetişme alanı. Dünya genelinde neslinin tükenmekte olduğu belirlenen ve Ayvalık'ta sayısı azalan kum zambakları koruma alanıdır. Kara taşıtları ile kumsala girmeyiniz. Kumsala hayvan sokmayınız. Kumsalda ateş yakmayınız. Şemsiye ve şezlonglar ile çadırlarınızı kum zambakları çevresinde kullanmayınız. Dikkat! Kum zambaklarına zarar verenler hakkında 2872 sayılı Çevre Kanunu kapsamında idari para cezası uygulanır, yazmasına rağmen girmişler. Oysaki bu alan, 2 Mayıs 2019 tarihli ve 1023 sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile doğal sit kesin korunacak hassas alan olarak tescil edilmiştir. Bu kararın 3 Mayıs 2019 tarihli ve 30.763 sayılı resmi gazetede yayımlanmasının ardından bu alana İDA Madra Jeoparkı ve Kleopatra Kıyı Jeomorfolojisi alanı olduğunu belirtir tabela konulmuştur. Badavut mevkii doğal sit alanında. Kum zambakları koruma alanından başka, Kleopatra plajı, Antik taş ocağı, kuş gözlem yeri, Tuz Gölü'nün varlığını da öğrenmiş oldum. Firdes Yüksel. Ayvalık Badavut Nisan 2025.
Kum zambaklarını koruma alanında bugünü çöp toplama günü olarak ilan ettim. Dün tespit ettiğim bütün çöpleri bugün bir bir topluyorum. Ya ne içerseniz için kimsenin umurunda değil. Ama ne olur şu içtiklerinizin, şu yediklerinizin atıklarını lütfen bu canım kumsalda, bu nesli tükenmek üzere olan kum zambaklarının olduğu alanda lütfen bırakmayın.
İDA Madra Jeoparkı. 21. yüzyılın yeni yaklaşımı olan jeoparklar, estetik, nadir, eğitim ve bilimsel değerleri bakımından üstün nitelikli yer mirası öğelerinin bulunduğu, sürdürülebilir bir yönetime ve yerel kalkınma programına sahip, sınırları belirli koruma alanlarıdır. Jeoparklar, yer yuvarının oluşumunu, evrimini, geçmişte ve günümüzde etkili şekillendirici süreçleri anlayabilmemiz için doğal bir laboratuvar ve kaynak vazifesi gören sahalardır. Anadolu Yarımadası'nın kuzeybatısında yer alan İDA Madra Jeoparkı, Balıkesir ilinin tamamını, Çanakkale'nin Ayvacık ve Ezine ilçeleriyle İzmir'in Bergama ilçesini kapsar. Jeopark sahası hem Marmara hem de Ege Denizi'ne kıyısı olan özel bir konuma sahiptir. İDA Madra Jeoparkı eşsiz özellikle jeolojik, jeomorfolojik, doğal, arkeolojik, tarihi ve kültürel kaynak değerlerini beraberinde taşır. Bünyesinde barındırdığı 11 odak noktası ve 71 jeositi ile İDA Madra Jeoparkı, kırsal alanlarda yitirilen özgünlüğü ve bozulan ekonomik koşulları tersine çevirebilecek bir düşüncenin ürünüdür. Sahadaki jeolojik, jeomorfolojik, doğal ve kültürel değerler hakkında farkındalık oluşturup turizmi geliştirerek kırsal alanların daha fazla talep görmesini hedeflemektedir.
Bölgenin kalkınmasına tam destek. 2020 yılında kurulan İDA Madra Jeoparkı, bölgesel eşitsizlikleri ortadan kaldırabilecek, doğal ve sosyokültürel özellikler ile tarihsel mirasın korunarak, gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayacak önemli bir girişimdir. Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli argüman olduğu bu başlangıç sayesinde, kırsal yaşam hem daha sürdürülebilir hem de daha cazip hale gelmiş olacaktır. İDA Madra Jeoparkı'nın 3 temel hedefi vardır. Bunlar koruma, eğitim ve turizm başlıklarında toplanmıştır. Her jeopark gibi İDA Madra Jeoparkı da bulunduğu sahanın doğal, kültürel ve jeolojik mirasını etkin biçimde korumayı ve bu amaçla eğitim faaliyetlerini artırmayı, doğal oluşumları turizme açmayı ve bu sayede yerel halka daha fazla maddi imkan sağlamayı hedeflemektedir. İDA Madra Jeoparkı, toplumun tüm kesimlerini yerküremiz hakkında bilgilendirmeyi ve jeoturizm vasıtasıyla yerel halkın sosyoekonomik koşullarında ölçülebilir iyileşme sağlama amacını taşımaktadır. İDA Madra Jeoparkı'nda 20 jeositin altyapı çalışmaları Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve İDA Madra Jeopark Belediyeler Birliği işbirliği ile tamamlanarak ziyarete açılmıştır. Jeositlerde çevre düzenlemesi, yer, yön ve bilgilendirme levhaları, yürüyüş yolları yer almaktadır. Bilgilendirme levhalarında sahanın jeolojik, jeomorfolojik, doğal ve kültürel özellikleri ayrıntılı olarak hem Türkçe hem İngilizce olarak yer almaktadır. Çevre düzenlemeleri ve tabelalar, dünyadaki örneklerine uygun olarak ve uluslararası standartlara göre yapılmıştır. Bu çalışmalarda her jeositin özellikleri dikkate alınmış ve çevreyle uyumluluk ön planda tutulmuştur. Ziyarete açılan sahalar her yaştan ziyaretçiye uygun hale getirilmiştir. Jeositler ilköğretim, lise ve üniversite öğrencilerinin eğitimi için kullanılmaktadır. Eğitimler hem okulda ve hem de sahada yapılmaktadır. Ayrıca sahadaki yerel halkın eğitimi de dikkate alınmıştır. Jeositlerle ilgili çeşitli çalışmalar sürekli şekilde devam etmektedir. Jeopark alanında jeolojik, jeomorfolojik, kültürel ve doğal özelliklere sahip 71 adet jeosit bulunmaktadır. Kleopatra Kıyı Jeomorfolojisi. Kleopatra Plajı. Kleopatra Kıyı Jeomorfolojisi. Kleopatra Plajı, Ayvalık ilçesindedir. Sarımsaklı Yarımadası'nın güneybatı ucunda, Badavut Antik Taş Ocağı ile Tuz Gölü'nün güneyinde yer alır. Ege kıyılarında, Würm Buzul Çağı'nda, Akdeniz havzasını etkileyen son büyük buzul çağı, günümüzden yaklaşık 115 bin yıl ile 11 bin yıl kadar önce, 100 metreden fazla alçalan ve çekilen deniz, 15 bin yıl kadar önce hızla yükselmeye başlamış ve günümüzden 6 bin yıl kadar önce bugünkü seviyesine ulaşmıştır. Sahada yapılan çalışmalarda erken Holosen, günümüzden yaklaşık 11 bin yıl önce de deniz seviyesinin hızla yükseldiği, denizin Badavut Antik Taş Ocağı'nın etrafını bir ada şeklinde çevirdiği ve bugünkü 10 metre izohipsine kadar yükseldiği ortaya konmuştur.
Kleopatra plajı ve Tuz Gölü'nün de oluşum süreci bu dönem ile başlatılabilir. Denizin hızla yükselerek bugünkü kıyıdan 2-3 kilometre içeriye sokulmasından sonra, Madra Çayı başta olmak üzere diğer küçük akarsuların getirdiği alüvyonlar, oluşan sığ denizde birikmeye başlamıştır. Madra Çayı ve diğer küçük akarsuların getirdiği alüvyonların niteliği ve miktarı çevrenin jeolojik yapısı, litolojisi, bitki örtüsü ve iklimle ilişkilidir. Bu kıyılarda denizdeki genel akıntı yönü kuzeye doğru olduğu için Madra Çayı ve diğer akarsuların taşıdığı alüvyonların, son 6000 yıldan bu yana Midilli Ayvalık Boğazı'nın doğu kenarını doldurmasıyla bugünkü görünüm ortaya çıkmıştır.
Ayvalık Badavut kayalıklarının olduğu alanda antik taş ocağını görüyoruz. Buradan Ayvalık bölgesinin sarımsak taşı diye adlandırılan pembe renkli taşların çıkarıldığı bir alandayız. Artık bu alanda taş çıkarmak kesinlikle yasak ve hemen bu alanın dibinde bir radar kulesini de görebiliyoruz.
Antik Taş Ocağı. Badavut, Ayvalık, Antik Taş Ocağı. Badavut Antik Taş Ocağı, ülkemizde tarihi kent dokusunu ve yapılarını günümüze kadar taşıyabilmiş nadir yerleşimlerden biri olan Ayvalık ilçesindedir. Sarımsaklı Yarımadası'nın güneybatı ucunda, Tuz Gölü'nün güneyinde yer alır. Ayvalık ile yakın çevresinin geleneksel ve özel mimarisinin farklı dönemlerinde yapı malzemesi olarak kullanılan sarımsak taşının temini, Badavut Antik Taş Ocağı'ndan sağlanmıştır. Ayvalık'ta mesken ve iş yerlerinin, zeytinyağı fabrikası, sabunhane gibi, yanı sıra, topluca kullanılan manastır, kilise, şapel, cami, okul ve resmi binalar ve benzeri yapılardaki görülmeye değer estetik güzelliğin kaynağı, yörenin tarihsel ve en belirgin yapı malzemesi öğesi olan sarımsak taşıdır. Dayanıklılığı, kolay işlenebilirliği, uzun ömrü ve rengi, gül kurusu, pembe nedeniyle tercih sebebi olan yöreye özgü sarımsak taşı ile yapılmış 100-150 yıllık yapılar, neoklasik üslubun eşsiz örneklerini oluşturmaktadır. Bu yapılar, 18. ve 19. yüzyıl Türk ve Rum toplumu kültürlerini günümüze aktaran mükemmel mimarlık örnekleridir. Rum ve Osmanlı yapı grupları, kentsel biçimi belirlemiştir. Kullanımı sadece bu bölgeyle sınırlı kalmamış olup, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar pek çok yerdeki sanat yapısının, kilise, cami ve benzeri, yapımında bu ocaktan çıkarılan taşlar kullanılmıştır.
Antik taş ocağı ve çevresinde ignimbirit türündeki kayaçlar hakimdir. Badavut jeositinde soğuma çatlakları ile düşey çatlakları oluşturan fay aynalarının taş teminine kılavuzluk ettiği ilk bakışta anlaşılır. Günümüze kadar kullanıldığı için eski taş çıkarma izleri yoktur. Badavut civarında az miktarda kalan sarımsak taşının kullanılabilmesi, bugün Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün iznine tabidir. Kaynak: İDA Madra Jeoparkı. 9 Ağustos 2023. Yazan, Profesör Doktor Recep Efe, İDA Madra Jeoparkı Koordinatörü, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu, Jeolojik Miras ve Jeopark İzleme Grubu üyesi. Kıyı Oku ve Tuz Gölü. Kıyı oku, girintili çıkıntılı kıyılarda, enkaz göçü ve kıyı akıntıları ile taşınan malzeme, koy ve körfezlerin açıklarında birikerek zamanla su yüzüne çıkarlar. Bu şekilde koyların önünde bir ok biçiminde yer alırlar. Bu şekillere kıyı oku denir. Kıyı oku, kıyılardan ya da göl kıyılarından oluşan bir kıyı barı ya da plaj arazisidir. Bir koyun burun bölgelerinde olduğu gibi yeniden girişin gerçekleştiği yerlerde, kıyı şeridi akımları ile kıyı şeridi sürüklenme süreciyle gelişir. Sürüklenme, dalgaların sahile eğik bir açıyla gelmesi ve tortuları zikzak desenle sahile taşıması nedeniyle oluşur. Kıyı okunan oluşturduğu göl ve bu gölü mekan tutmuş flamingolar.
Haziran 2025'te yine bu alandayım. Kum zambakları koruma alanına ulaşan bir toprak yol hariç diğer bütün toprak yolların girişine kaya blokları konularak araçların girmemesi için bariyer oluşturulduğunu gördüm. Tesadüf bu ya. Girişine kaya blokları konulmamış toprak yoldan bir aracın çıktığını gördüm ve video çektim. Videoyu da Doğa Koruma ve Milli Parklar Ayvalık Bölge Şefine gönderdim. Ve ertesi gün, o yolun da kaya blokları ile kapatıldığı bilgisini fotoğraflarla kendisinden aldığımda, direnmenin mutlaka sonuç alma olduğunu bir kez daha yaşadım. Alan çalışmam bitince Ayvalık Kaymakamlığı'na, belediyesine ve Orman Müdürlüğü'ne gittim. İlgili birimdekilerle görüştüm. Sorumluluğun Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa ve Milli Parklar Koruma Genel Müdürlüğü'ne ait olduğu söylendi. İlgili bakanlığı, İl Bölge Müdürlüğü'nü aradım. Sonunda Doğa Koruma ve Milli Parklar Ayvalık Bölge Şefi ile iletişime geçerek, hem sözlü hem de yazılı Badavut Kumsalı Kum Zambakları Koruma Alanı'nda çektiğim fotoğraf, video ve bütün bilgileri WhatsApp üzerinden ilettim. Doğa Koruma ve Milli Parklar Ayvalık Bölge Şefi, bu alanla ilgileneceğini söyledi. Çok mutlu oldum. Ve İstanbul'a döndüm.